Merhaba sevgili Ege Gazetesi nokta com izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Şimdiki durağımıza Aydın'ın Söke ilçesinden sesleniyoruz. Ömür İnşaat'ın konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Hüseyin Kıyak bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve sunduğu hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Ömür İnşaat kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu sektöre ne zaman atıldık ve nasıl başladı bu hikaye?
Biz Ömür İnşaat Emlak olarak e, çok kısa sürede açıldık ama tecrübemiz yaklaşık yirmi yirmi beş yıllığa dayanıyor. Birlikte daha iyiyiz, daha iyiye sloganımızla çıktık bu yola. Daha yaşanılabilir alanlar, daha yaşanabilir e, gayrimenkuller e, yaratmak ada, adına biz buradayız ve iddialıyız. E, malumumuz Aydın'ımız, gözde Aydın'ımız e, Avrupa'da e, turizmin en yoğun olduğu bölgelerden biri olduğu için biz de e, Avrupa'ya da, e, yaşanabilir alanlar satabilmek, yaşanabilir e, gayrimenkuller satabilmek adına varız diyoruz. Biz kendimizden ve işimizden eminiz. E, hepinizi çay içmeye bekleriz. E, teşekkür ederim.
Burada tabii ki burası yatırım şehri olarak adlandırılıyor. İnsanların kolay tatil yapabilece-, yapabileceği, güzel yatırım yapabileceği bir alan aslında sunduk. Ömür İnşaat olarak kısa bir zamandır faaliyet gösteriyoruz. Pekala, sizi rakiplerinizden ayıran en büyük özellik nedir? Neden sizi tercih etmeliler?
Öncelikle biz e, bu alanda tecrübe ön planda olması gerekiyor. Bizim tecrübemiz e, gerçekten her alanda var. E, kendimizi biliyoruz. Yaşanabilir alanların daha iyi olabilmesi adına var gücüyle çalışıyoruz. E, o yüzden biz en iyisiyiz. Bizi tercih edebilirler.
Hedeflerimiz neler? Bir iki sene sonra kendinizi nerelerde görüyorsunuz?
Hedeflerimiz e, kend, Söke adına şu an söyleyeyim ben. Söke'de e, marka değeri olan ve bir numaralı marka olan H K Ömür İnşaat bu sektörde ben varım diyecek.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. H K Ömür İnşaat olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyoruz Hüseyin Bey.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok mutlu ettiniz. E, çok sağ olun.
Evet sevgili Ege Gazetesi nokta com izleyenleri, bugün sizlere Aydın'ın Söke ilçesinden seslendik. H K Ömür İnşaat'ın konuğuyduk. Doğru yatırım yapmak istiyorsanız, kaliteli ve güvenilir bir hizmet almak istiyorsanız bir kez de olsun hepinizi buraya bekliyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.